Değerli arkadaşlar, merhabalar. Bu dersimizde endüktif sensörler hakkında bilgi vermek istiyorum. Elimde şu an MEFA marka bir endüktif sensör var. Bu endüktif sensörün çalışması ve bağlantı şekli ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Öncelikle endüktif sensörlerle ilgili şöyle birkaç özet bilgi vereyim. Endüktif sensörler metal cisimleri algılarlar. Metal cisimleri algıladıkları zaman tepki veren sensörlerdir. Sensörler genellikle bu şekilde silindirik yapıda üretilirler. Çapları M beş, M sekiz, M on iki, M on sekiz ve M otuz olarak üretilmektedir. Sensörün çapı büyüdükçe algılama mesafesi de artıyor. Bu sensörler, endüktif sensörler bir milimetre ile elli milimetre arasında algılama yapabiliyorlar. Genellikle yirmi dört volt D C ile çalışacak şekilde imal ediliyorlar. Bu sensörler dijital çıkışlı sensörler. Bu sensörlerin, endüktif sensörlerin N P N tipi veya P N P tipi olmak üzere iki farklı tipte üretiliyorlar. Peki arasındaki fark nedir? N P N ile P N P tipi sensör arasındaki fark nedir? Eğer sensörümüz N P N tipi ise sinyal ucundan negatif çıkış verecektir. Dolayısıyla bu negatif çıkışa uygun bir şekilde yükü bağlamamız gerekiyor ki uygulamada bunu örneklerle göstereceğim. Eğer sensörümüz P N P tipi bir sensörse e, sinyal çıkışı pozitif e, çıkış vereceğinden e, yükü bağlarken e, bu özelliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıca sensörümüz çıkış ucunun normalde açık kontak mı yoksa normalde kapalı kontak mı olup olmadığına da dikkat etmemiz gerekiyor. Sensörde şöyle kablo çıkış ucunda üç tane renk var. Peki bu renkleri nerelere bağlayacağız? Onun hakkında bilgi verelim. Kahverengi kaynağın artı ucuna bağlanıyor. Bu elimizdeki sensör yirmi dört volt D C ile çalıştığı için bu kahverengiyi besleme gerilimimizin artı ucuna bağlayacağız. Mavi kabloyu ise yine besleme gerilimimizin eksi ucuna bağlayacağız. Ortadaki siyah uçlu kablomuz ise sinyal ucudur. Bunu da kontrol etmek istediğimiz yüke bağlayacağız. Bu bir röle olur, bu bir lamba olur.
E, yüke bağlanan uç da siyah uç. Bu elimizdeki sensör üç çıkışlı. Bazı sensörlerin e, çıkışında dört kablo olabilir. E, bu iki çıkışlı e, sensör anlamına gelmektedir eğer dört kablo varsa. Yine kablo renkleri dört çıkışlı sensörler için kahverengi artı, artı uçtur. Besleme geriliminin artı ucuna bağlanır. Mavi eksi uçtur. Siyah yine vardır dört çıkışlılarda, e, sinyal ucudur. Bir de beyaz kablo vardır. O da sinyal ucudur. Peki bu sensörümüz e, normalde açık kontak çıkışlı mı? Normalde kapalı kontak çıkışlı mı? Hemen şöyle üzerinde etiket değerinden bunu görebiliyoruz. Sensörümüz P N P tipi sensör ve normalde e, normalde şöyle tutayım. Normalde açık kontak çıkışlı. E, tabii bu sensörleri bağlantı yapmadan önce sensörlerle bilgi, birlikte üreticilerin hazırlamış olduğu kullanma kılavuzları verilmektedir. Bu kullanma kılavuzlarını okuyarak mutlaka okuyalım ve bu e, bilgiler ışığında bağlantılarımızı yapalım. Aksi takdirde sensörümüz zarar görebilir. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta birincisi sensörün besleme gerilimi kaç volt? İkincisi de sinyal ucundan sinyal ucundan bağlayacağımız yükün e, akım kapasitesi. Yani bu sensör e, sinyal ucundan kaç amper akıma kadar bir yükü beslemektedir. Buna dikkat etmemiz lazım, yoksa sensörümüz zarar görebilir. Şimdi e, bu sensörün e, bağlantısıyla ilgili e, mini bir örnek yapalım. Endüktif sensörümüzün kullanımı ile ilgili e, mini bir örnek üzerinden bağlantısını inceleyelim şimdi. Bağlantıyı nasıl yaptım? Endüktif sensörün kahverengi ucunu D C yirmi dört voltluk güç kaynağının artı ucuna bağladım. Şu kırmızı artı. E, mavi ucunu D C yirmi dört voltluk besleme gerilimimizin eksi ucuna bağladım. Şu kaynağın eksi ucuna gidiyor. Endüktif sensörün siyah ucunu ise bir rölenin, şöyle bir yirmi dört voltluk röle var elimde. Bu rölenin bobin ucuna bağladım. Rölenin diğer bobin ucunu ise eksiye götürdüm. Neden eksiye götürdüm? Çünkü bu elimdeki, şöyle biraz çekeyim.
E, çünkü bu elimdeki e, sensör P N P sensör olduğu için sinyal ucundan e, artı besleme veriyor dışarı doğru. Dolayısıyla rölenin bobini, e, rölenin bobini için gerekli olan artı ucu sensörün çıkışından alacak. E, rölenin bobininin enerjilenmesi için de diğer ucunun eksiye gitmesi gerekiyor. Onu da güç kaynağının eksisine şuradan götürdüm. Şimdi e, bağlantıyı bu şekilde yaptıktan sonra sensörümüzün çalışmasını inceleyelim. Sensörümüz endüktif sensör. Sadece e, metal cisimleri gördüğü zaman, algıladığı zaman tepki veriyordu. Deneyelim. Bakalım tepki veriyor mu? Hemen bir pensenin metal kısmını yaklaştırıyorum. Bakın röledeki bobinin enerjilenme sesini duyuyorsunuzdur. Çık çık diye. Hatta röleyi de şöyle yanına alayım. Sensöre yaklaştırıyorum. Röle enerjileniyor. Bu rölenin, rölenin e, kontaklarından e, normalde açık ve normalde kapalı kontakları üzerinden de yükü besleyebiliriz. Mesela bir motor çalıştırabiliriz normalde açık kontağı üzerinden. Bir de endüktif sensörün arka tarafını göstermek istiyorum. Algıladığı zaman bir durum ledi var. Çıkış verdiği zaman sensör o durum ledi yanıyor. Onu görelim. Bakın cismi algıladığında kırmızı bir led yanıyor. Yani ne yapıyor bu sensör? Algıladığında cismi normalde açık kontağını kapatarak e, artı çıkış veriyor. Ve röle bobini bu sayede enerjilenmiş oluyor. Peki.